Geçtiğimiz hafta çıkarılan sekiz bin beş yüz altmış sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden Maarif Vakfı'na iki bin yirmi dört yılı için beş milyar yedi yüz iki milyon lira aktarılması kararlaştırılmıştır. Türkiye Maarif Vakfı'na yapılan devasa bütçe aktarımları ve bütçe ile ilgili harcamaların denetlenmesinin Vakıflar Müdürlüğü tarafından yapılacak olması kamuoyunda ciddi tartışmalara neden olmaktadır. Öncelikli olarak her yıl vakfa aktarılan bu paraların hangi faaliyetler için kullanılacağı neden şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklanmamaktadır? Ayrıca son yıllarda Türkiye'deki vakıflarla ilgili usulsüzlük iddiaları da dikkat çekmektedir. Eğitim politikalarının belirlenmesi ve uygulanmasında şeffaflık, hesap verilebilirlik ve katılımcılık ilkesine uygun hareket edilmelidir. Bu nedenle vakıflara aktarılan kaynakların nasıl ve nereye harcandığı konusunda detaylı bilgilendirme yapılması önem arz etmektedir. Kamuda tasarruf ve verimlilik paketi dediniz ama Türkiye Maarif Vakfı neden buna dahil edilmemiştir? Kamu kaynakları acil ihtiyaçlar doğrultusunda mı yoksa siyasi ve ideolojik tercihlere göre mi tahsis edilmektedir? Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinden bu kadar büyük bir miktarın aktarılması, devlet okullarının ihtiyaç duyduğu kaynakların azalmasına neden olacaktır. Bakanlık bütçesinde yaşanan bu kesinti, okulların bakım ve onarımlarından öğretmen atamalarına ve maaşlarına, eğitim materyallerinden öğrenci destek programlarına kadar birçok alanda ciddi eksikliklere yol açacaktır. Vakıf demek yardımlaşma ve dayanışma duygusunun kurumsallaşmış hali demektir. Fakat devri iktidarınızda vakıf demek maalesef yandaş, adam kayırma, vergi kaçırma, para aklama gibi ifadeler içerisinde kullanılmaktadır. Vakıfların yönetim kurulları AK Partili siyasetçi ve yandaş bürokratlardan oluşturularak doğru hizmet etme amacına yönelik eylemlerden uzak bir algı oluşturmaktadır. Denetimden uzak bir yapı yarın olası bir iktidar değişikliğinde ikiliye yol açması muhtemel bir sorun haline dönüşebilecektir. Türkiye'de mali sıkışma ve kamuda tasarruf ekonomi gündeminde ilk sıralarda yer almaya devam ederken, atama bekleyen öğretmenlerimiz varken, köy okulları kapatılırken önceliğimiz Türkiye Maarif Vakfı'na Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinden pay çıkartmak olmamalıdır.